Evet, merhaba arkadaşlar. Bir video maceraların yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emir.
Ben de Mücahit.
Evet, yanımızda Mücahit abimiz var. Saygı duyduğumuz bir abimizdir.
İnşaata gidiyorum.
Tanırsınız belki, videoları da var onun.
Sen inşaata geç, ben hangara geçiyorum.
Mavi monitör galiba.
Aynen. Burada taş kılıçlı biri var.
Abi kaç o zaman.
Ah. Laktan geri attı lan beni.
Abi taş baltam var. Şekil yapmayın yani. Lütfen.
Öldün mü?
Hayır.
Güzel.
Mücahit abi pro öyle.
Yok lan, o kadar iyi değil.
Abi ölme de ne yaparsan yap.
Iron ingot olan var mı? Demir kılıç verebilirim birine. Ama Iron ingot'ını...
Benim yok.
Lan.
Aa,
Ha, ölen var mı?
stick yok.
Ölen var mı aranızda?
Hayır, stick olan iki tane Iron ingot'ım var.
Steam yok. İstersen bağırma.
Bir tane. Abi
Benim de yok.
çok kötü ya.
Ben deri set oldum da şuradaki chest'ten bir kılıç çıkartamadım. Steam var bir tane.
Evet, stick buldum.
Benim bir tane daha Steam var.
Ben de.
Mücahit abi ortaya gelebilir misin?
Aşağıda adam var.
Bir dakika.
Aşağıda adam var.
Şu
Mücahit abi ortaya gelirsen sana iron kılıç yaparız.
Hangarda adam var.
bir dakika, şu evi boşaltıp geleceğim.
Benim o hangardaki adam.
Aa, ayrı varmış.
Hangara mı geleceğim?
Stick ver, stick ver.
Hangarın düğmesi neredeydi?
Abi orada basma, basma.
Aa, tahta kılıç.
Siz neredesiniz?
Stick ver, stick.
Hangardayız, hangara gel.
Lütfen stick ver Emir, stick ver.
Al.
Al.
Sağ ol. Mücahit abiye veririm.
Yok oğlum, siz kullanın.
Yok abi, benim tahta kılıcım var.
Mücahit abi.
Benim taş baltam var.
Hı?
O zaman benim de var zaten.
Benim demir kılıcım var.
Güzel.
Tamamdır abi.
Hangara gel Mücahit abi. Düğmesine basayım şunun, dur bir.
Geldim.
Bas bas artık. Dur lan, basıyordum az kalsın. Çık. Çıktın mı?
Oha.
Aa, zuha.
Ha, gelin.
Mücahit abi dur. Mücahit abi sana kılıç lazım mı?
Mücahit abi sana kaskım ve zırhım var, gel.
Gerek yok ya.
Al.
Bana da bir ayakkabı ve pantolon verebilir.
Pantolonum yok ama.
Tamam ya şu an.
Şurada bir yerde chest vardı. Orada demir falan çıkıyor.
Abi
Mücahit abi.
Ha efendim.
Leather pants var mı?
Evet, ha?
Leather pantolon var mı?
Yok. Üstümde var.
o da sana.
O sandık burada.
Hepten
Ya bir demir çıkmadı ya.
ne diyor? Kim's Creepy Forest. Neyse boş ver. Tamam bak öyle.
Abi tahta kılıcım var sana Mücahit abi.
<gasps> Adam var.
Kaç kaç çabuk kaç.
Lan.
Öldüm ya.
Ya Mücahit abi birleşelim o zaman, hangara gel.
Dikkat et.
Tamam, sen orada dur, ben şuradaki chestleri alıp geleceğim.
Adamı yerini söyler misin kanka?
Abi öldüremezsiniz. Diamond Sword'u var.
Oha!
Ya yoksa ben ölür müyüm?
Yuh.
Kazma mıyım ben?
O zaman Mücahit abi arkadan alalım adamı. Olur mu?
Tamam alacağız da bir dakika dur. Ben bir demir bulamadım ya. Bir demir bulsam.
Abi bende vardı ya demek.
Aa taş kılıç.
Hadi lütfen. Hangara gel.
Ha, Emir şu an hangarda.
Hangara gel de. Hangardan.
Bir dakika sen hangarda takıl, ben geleceğim. Fazla geç kalma.
Sen neredesin ki şu anda?
Ben ortaya hangara yakın bir yerdeyim ya. Fazla uzakta değilim.
Abi GP Jonte diye bir adam var diye team olmuş birisiyle. Al işte Iron Sword'u ona vermiş.
Oo. Abi ne yapacağız? Mücahit abi.
Tamam ben ortaya ay hangara geliyorum işte. Burada bir adam var.
Yani çok
Ha.
Aa iki tane adam var burada. Aa demir. Demir set.
Kaç kaç. Kaç o zaman kaç.
Hayır demir setini aldım adamın.
Ne?
Adamın demir setini aldım. Kapı çalıyor. Bir dakika. Ben hangara geliyorum, koru beni.
Tamam hangara geldi.
O tuzaklı yerin oralardayım. Koru beni, ben geleceğim.
Tuzaklı yerin derken.
Hani lav kapadın ya.
Ha. Tamam tamam.
Ha işte.
Tamam gördüm gördüm.
Oradayım. Beni koru. Ben geliyorum bir dakika. Mikrofon sürüyorum, geliyorum.
Adam var. Eyvah. Mücahit abi tam da yerinde gittin ya.
Ha geldim.
Mücahit abi adam var. Adam var gel.
Abi arkanızda adam var arkanızda. Onları al.
Kaçalım o zaman Mücahit abi, adamlar çok güçlüler. Çok güçlüler.
İşte beni öldüren adamlar.
Çok güçlüler gel. Gel Mücahit abi.
Geldim.
Ha. Gel Mücahit abi.
Aa aynı tek kalmış bu.
Abi dalalım o zaman Mücahit abi hadi.
Aynı Sword'lu tek kalmış. Diamond Sword'la ölmüş bir yerde galiba. Aynı Sword'lu tek kalmış alırsınız.
Iron Sword var tamam Mücahit abi alırız.
Yanınızdan adam geliyor.
Oha arkamızdan Mücahit abi. Dal şuna. Heh vurdum.
Helal.
Uuu bir kere daha. Bir kere daha.
Oo. Adam pro. Al. Adam geldi adam. Dur geldim.
Çık çık.
Boost at.
Abi ya kaçtı.
Ya neyse boş ver. Boş ver, boş ver.
Uy o aldım.
Aldın mı? Helal olsun.
Öldürdüm adamı.
Kimin Iron Sword var
Uy.
Güzel.
şimdi? Oh, hadi deathmatch.
Dur.
Beyler hadi video çıksın. Hadi.
Lan yine yanlışlıkla şey yaptım ya.
Abi rakipleriniz ezik. Ha, bir tane oha. Adam yere Iron Ingot attı.
Ah.
Demek ki zengin.
Chestplate. Demir chestplate. Adam var.
Abi adam Diamond Sword'lu. Beyler.
Oha!
Abi bu alır bizi. Deathmatch'e kalalım ya.
Vurdum.
Abi deathmatch'e kalınız.
Abi canım kalmadı, canım kalmadı.
Kaç.
Kaç abi. Ben dalacağım.
Lan sana taş kılıcı verseydik bari.
Kılıcım var benim, merak etme.
Taş kılıç.
Dal dal.
Yak lan hadi yak.
Uuu yaktı beni. Allah'ın şerefsizi. Canım az. Ölmem inşallah ya.
Evet deathmatch'e kal.
Oh be.
Uf, deathmatch.
Abi hadi iki kişi alın şu adamı ya.
Lan.
Beni öldüren adam bu işte.
Alacağım zaten.
Diamond Sword yap. Diamond Sword'u var işte.
Direkt vurdum. Vur vur. Aldık be.
Oh yeah.
Diamond Sword yerde.
Tamam. Güzel.
Item'ın
Şimdi Diamond Sword sende değil mi?
Evet, biraz bende bir tane daha Diamond Sword var.
Bir tane daha mı?
Hı hı.
Birini ver o zaman.
Dur dur. Kaskın var mı? Demir kaskı var mı burada?
Kaskım var.
var var orada demir kask var öyle.
Tamam ver demir kaskı bul alırsan. Şöyle.
Yayla okum var mı ok?
Abi ya Mücahit abi bir dakika şu şeyi alsak güzel olacak da.
Kaskı al kaskı.
Ok var mı sende ok?
Ok yok. Kaskı almam lazım işte ya. Alınmıyor. Ya.
Şimdi alınır.
Ha sonunda.
Hadi Diamond kılıcı da ver.
Tamam dur. Al. Al.
Sende var değil mi Diamond kılıç?
Ver var.
Okum var mı peki?
Okum yok maalesef.
İyi dur o zaman bir dakika. Bekle şu an envanter ayarlayacağım.
Bir dakika eşit olalım.
Eşit miyiz?
Eşit değiliz. Dur şu chainmail zırhı takayım da. Iron Sword almak yok tamam. Ay ne Iron Sword almak yok diyorum.
Tamam.
Şey almak yok.
Neyi?
Iron Chestplate.
Hadi o zaman bir.
Bir dakika dur dur. Dur ilk önce.
Yakacak seni.
1 2 3 başla.
Dikkat et, dikkat et. Geliyor evet. Canınız full mu ikinizin de?
Benim full.
O zaman başlasın.
Lan.
Biliyorum bu.
Oy.
Aldı.
Öldüm.
Vurdu. Mücahit abi alıyor.
Evet.
Oy yeah.
Bir Hunger Games videosuna daha beraberdik. Videoların devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.